Sungurlar dağıtıldı. Serdar Yüzbaşı ordudan atılıyor. Hani o CD imha edilecekti? Kandırdın beni.
İndir o silahı delikanlı. Senin gizli görevli olarak kite sızdığını generalden başka bilen tek kişi benim. Eğer bana bir şey olursa hayatım boyunca kanun kaçağı terörist olarak dağlarda sürünecek, dahası asla aklanamayacaksın. Ah, bu savaş devam ederken önümüzdeki tek engel Sungurlardı. Onları ortadan kaldırdım.
Ne savaşı lan? Ne savaşı? Biz terörü bitirmek için mücadele etmedik mi? Onun için bunca sıkıntıya göğüs germedik mi?
<laughs> Savaş bitse ne olacak delikanlı? Biz bakkal dükkanı mı açacağız? Şimdi konsolosun yerini alıp örgütü biz idare edeceğiz.
Allah'ım. Olamaz.
İlişik kesme belgesi. 2013'e 185 sayılı askeri mahkeme kararı gereği aşağıda ismi yazılı personel Türk Silahlı Kuvvetleri'nden tart edilmiştir. Yüzbaşı Serdar Mert.
Savaştayım 50 yıldır, ömrüm geçti boşalt doldur. Anlamadım bu ne haldır, bir gün silah çatamadım, suları ıslatamadım. Ekin ektim başak yılan, kuşandım kuşak yılan, yorgan akrep döşek yılan, bir gün rahat yatamadım, suları ıslatamadım. Vay.
Yorgan akrep, döşek yılan, bir gün rahat yatamadım. Suları ıslatamadım vay. Talipli yoktur sevgiye, anlamadım neden niye. Canlar gücenmesin diye can attım gül atamadım. Suları ıslatamadım.
Ne oluyor Celil?
Sensiz olmaz komutanım.
Ekin ektim başak yılan,
Doktor?
Ağa, vallahi sen nereye biz oraya.
kuşandım kuşak yılan.
Hadi doktor.
Haydi çocuklar.
Yorgan akrep, döşek yılan, bir gün rahat
Aslı?
Seni bırakmayız Serdar abi.
yatamadım. Suları ıslatamadım vay.
Sıkmayın canınızı. Kaderde varsa bir gün döneriz Allah'ın izniyle.
Yorgan akrep, döşek yılan, bir gün rahat yatamadım. Suları ıslatamadım vay.
Dikkat!
Yolum yokuş, izim ayrı, dilim yansız, sözüm ayrı. Bedenimden özüm ayrı, biri bire katamadım. Suları ıslatamadım. Ekin ektim başak yılan.